Cilt bakımı az sonra. Bizi arayın, çekilişimize katılın, hediyelerimizden kazanın. Telefon numaramız sıfır iki yüz on iki üç yüz sıfır üç sıfır üç.
Evet sevgili seyirciler, tekrar merhaba. Ee, bir Keyifli Yaşam programında daha yeniden birlikteyiz. Bugün çok ünlü bir konuğumuz var. Çok da sempatik ve sevimli bir konuğumuz var. Gönüllerde taht kurdu Survivor yarışmasında. Şimdi onu davet etmek istiyorum huzurlarınıza. Sevgili Seda Aktuğlu bizlerle birlikte. Hoş geldin Sedacığım.
Merhaba.
Merhaba canım, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, nasılsınız?
Teşekkür ederim canım, gel. Evet Sedacığım. Survivor'da, ondan önce başka yarışmalarda resmen herkesin gönlünde taht kurdun.
Evet.
Evlere misafir oldun. Nasıldı, zor muydu Survivor?
Zordu Survivor. Her şey gerçekti ve gerçekten zordu.
Zor muydu? Bizim ana konumuz beslenme. Ne yediniz orada?
Hı hı.
Nasıl beslendiniz?
Orada ne yedik? Hindistan cevizi, balık.
Güzelmiş.
Evet, ödüldü.
Esat gayet sağlıklı. Yağ yok.
Ya hocam vallahi ben gitsem ölürüm herhalde.
Yağ yok.
<laughs> Yok, bir
Evet.
Çünkü ben balık yemiyorum.
şey olmaz.
Ah!
Yemiyor. Herhalde Hindistan cevizinden Hindistan cevizi ağacı olurdum orada.
Hindistan cevizi. Robinson, Robinson Crusoe.
<laughs>
Ben de iki senedir Hindistan cevizi ağzıma sürmüyorum.
<laughs> O kadar diyorsun yani.
Katiyen. Evet, o kadar.
O kadar fazlaydı. Güzel. Ama dengeli, sağlıklı bir beslenme olmuş. Proteinin var, karbonhidratın var, lif alıyorsun.
Evet, şey, evet, şeyi öğrendik ya.
Her şey var.
Ya gereksiz çok yiyormuşuz biz günlük hayatta.
Hı hı.
Onu öğrendik orada. Hani bir de şükretmeyi öğrendik.
Hı hı. Değil mi?
Gerçekten gereksiz yiyormuşuz.
Elimizdekinin kıymetini bildik diyoruz.
Evet, evet.
Harika. Sedacığım seni alayım, ayakta tutmayayım.
Tamam. Hı hı.
Misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bizim programımızda biz e, halk, lütfen, e, biz halk ilaçlarını anlatıyoruz konuklarımıza ve her gelen konuğuma özel bir bitki çayı yapıyorum.
Hadi. Hı hı.
Bugün senin için de özel bir bitki çayı hazırladım.
Evet.
Survivor'da çok zor günler geçirdin eminim.
Evet.
Ama e, ben sana şimdi özel bir bitki çayı vereceğim. Hem rahatlatıcı bir bitki çayı olacak bu. Hem de çok keyifli aroması olan güzel kokulu bir bitki çayı olacak. Şimdi o bitki çayını hazırlayacağım sana ve onu ikram edeceğim.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Evet. Şimdi üç tane bitkimiz var. Ece benim kızım ve bize yardım ediyor.
Evet ana.
Birazdan kettle'dan bize su verecek.
Hocam teşekkür ederim. Her gün gelsin Ece.
Değil mi?
<laughs> Bak çok teşekkür ederim.
Esa, Esat'a yamak olarak verdim ben onu.
<laughs>
<laughs> Şimdi Ececiğim oradan Esat amcan sana, Esat abin, Esat abin sana <laughs> kettle verecek.
Am. <laughs>
Kettle'da su rica ediyorum.
Ben yok ben.
Evet.
Hocam ben getireyim sıcak su çünkü.
Şimdi çok güzel, çok keyifli bitkilerimiz var. Bugün anlatacağım harika, çok güzel.
Ben çok severim bitkileri.
Şimdi senin için özel bir çay bu. Bir kere metabolizmanı hızlandıracak, canlandıracak mate var. Çok güzel bir bitkidir mate.
Hmm.
Aynı zamanda kilo vermede de yardımcı bir bitkidir.
Ay harika.
Mükemmel bir bitki. Mate koyacağım çayına. Gerçi hiç kilo vermeye ihtiyacın yok ama yine de metabolizman hızlansın, işe yarar.
Aa, üç kilo oldum. Hı.
Bunun yanında ısırgan koyacağım. Mideni rahatlatmak için sabahları ısırgan çok önemli.
Aa, ısıkan otu mideyi mi rahatlatıyor?
Bugün ısırgandan bol bol bahsedeceğim. Tabii çok güzel rahatlatacağım.
Bazen yanma oluyor çünkü midemde. İyi oldu yine.
İşte o yanmayı ben ısırganla halledeceğim.
Evet.
Ve bir de lavanta olacak. Lavanta müthiş bir sakinleştirici, rahatlatıcı çay.
Aa.
Böylece matenin verdiği o aşırı enerjiyi dengelemiş olacağız ve çok da güzel bir aroması olacak.
Harika da bir koku.
Bu tamamen senin için hazırlanan bir çay.
Lavanta.
Matemiz var. Şu anda mateyi koyuyorum.
Hı hı.
Bir bardak da kendim için hazırlıyorum ama Esat diyor ki niye bana yok? Lavantamızı koyuyorum.
Ve ısırganımı birer tutam koyuyorum.
Hı hı.
Bu çay Seda çayı olacak. Seda Aktuğlu çayı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet, şimdi kapaklı bir fincanım var ve cam fincan. Hiçbir zaman porselen ya da cam haricinde plastik fincan kullanmıyoruz. Ve bitkilerimle çayımı demlerken kaynar su koyuyorum üzerine Sedacığım.
Hı hı.
Bu kaynar suyla beş dakika demleyeceğim, bekleyecek.
Hı hı.
Kaynatmayacağım ama. Ayrıca kaynatmak istemiyorum. İnfüzyon çayı yapıyorum. Şimdi kapaklarını kapatacağım ve beş dakika boyunca demlenmeye bırakacağım. beş dakika sonra çayımız hazır olacak. Bizim konuklarımızla halk ilaçlarını konuşuyoruz. Hani halk arasında koca karı ilacı diyorlar. Biz koca karı ilacı demiyoruz, halk ilacı diyoruz.
Evet.
Ee, ve her gün enteresan şeyler çıkıyor. Örneğin e, dün bize sevgili Sibel Çakı nasırın üzerine domates sararak yumuşattığını anlattı. Önceki gün Şenol vardı, Şenol İpek. Şenol da bize e, sivrisinek sokmalarında kaşıntıyı gidermek için maydanoz yapraklarını sıkıyorum dedi. Suyunu sürüyorum ve kaşıntıyı hemen gideriyor. Senin böyle bildiğin bir ilacın var mı? Annenin yaptığı, babanın yaptığı. Hiç böyle bir şey kullanıyor musun?
Ya yok, sadece nane limon. O da işte
E, o da güzel bir halk ilacı ama değil mi?
evet evet nane limon ama hiç sevmiyorum nane limonu. Onu içince daha da bir kötü oluyorum ben nedense.
Neden? Aa.
Evet. Çünkü naneyi sevmiyorum.
<laughs>
Kötü olduğum zaman işte üşüttüğüm zaman nane limon.
Hı hı.
Onun kokusuna bile tahammül edemiyorum.
Sana hastalığı hatırlatıyor herhalde.
Evet evet.
Nane limon kokusunu duyunca hastalığı hatırlıyorsun.
Evet evet. Midem daha kötü oluyor onu içtiğim zaman mesela.
Daha kötü oluyor.
Evet.
Oo, enteresan. İlginç bir durum.
Evet.
Ee, ben şimdi sana mideni kötü yapmayacak, seni rahatlatacak bir çay hazırladım. Peki kendini sağlıklı e, kılmak için, sağlığını korumak için neler yapıyorsun?
Ben çok rezene çayı içerim.
Rezene çayı içiyorsun.
Yani aşırı çok içerim.
Harika.
Yani e, siyah çaydan daha çok seviyorum hatta.
Çok güzel. Rezenenin bir etkilerini biliyor musun?
Biliyorum, mayıştırıyor, uyutuyor, mesela sakinleştiriyor.
Neler yapıyor? Uyutuyor, sakinleştiriyor. Evet.
Mesela e, özel günlerde rahatlatıyor hatta karn ağrını.
Rahatlatıyor, spazm gideriyor.
Evet, evet.
Evet, doğru, bravo.
Evet.
Ayrıca rezene e, gaz sancısını da giderir.
Kesinlikle.
Bebeklerde çok önemli. Dün biz burada rezene çayı yaptık yine. Keşke senin geleceğini bilseydim, rezene sevdiğini. Bugün de rezene çayı yapabilirdim.
Evet.
E, dün rezene çayı yaptık. Rezene çayını anlattık.
Hı.
Hem süt emziren annelerde hem bebekler için faydalı.
Ben de bebeklikten beri içiyorum. Annem hep bebeklikten beri içirir bana.
Değil mi? Almanya'da büyümüşsün sanıyorum değil mi?
Evet.
Almanya'da çok yaygındır rezene çayı çünkü bebeklere çok verilir.
Evet.
Çünkü rezene çayı bebeklerde gaz sancısını giderir.
Hı.
Annede de sütü artırır.
Evet.
Süt artırıcı etkisi vardır. Onun için çok faydalı bir çaydır. Evet, e, şimdi bizim bir cilt analizimiz olacak.
Hı hı.
E, biz her gün e, konuklarımıza bir hediye veriyoruz.
Hı hı.
Konuklarımıza değil daha doğrusu bizi arayan seyircilerimiz arasından bir çekiliş yapıyoruz ve hediye veriyoruz.
Hı hı.
Dün de bir çekiliş yapıldı ve sevgili seyircimiz Aysun Atalay kazandı çekilişi. Aysun Atalay geldi bugün. Şimdi ona cilt analizi yapacağız. Bakalım Aysun Hanım'ın cildi ne durumdaymış. Hoş geldiniz Aysun Hanım.
Merhaba. Sizi şöyle alayım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Kaç yaşındasınız?
otuz.
otuz yaşındasınız. Bakalım geçen yıllar cildinizi nasıl yıpratmış? Handan Hanım şimdi size özel bir cilt analizi yapacak ve o cilt analizi sonucu biz burada göreceğiz. Cildinizde ne kadar leke var, ne kadar kırışıklık var ve ona göre de bir cilt bakımı hazırlayacağız size. Sizin cildinize uygun. Buyurun. Evet, sanki uzay cihazı gibi değil mi?
Evet evet.
Sanki uzay mekiğine giriyoruz orada.
Ama ne kadar güzel. E, teknoloji ilerledi artık.
Evet. Evet, çok keyifli bir cihaz bu. Bu cihazda biz ciltte nasıl kırışıklıklar var, e, ciltte lekeler var mı, ne kadar yıpranmış görebiliyoruz ve ona göre yapacağımız cilt bakımını belirleyebiliyoruz.
Hı. Ay harika.
İnanılmaz etkili ve keyifli bir cihaz. E, sonuçları da son derece hoş oluyor. Çünkü cilde özel bakım yaptığımız için o bakımın sonunda o ciltte pırıl pırıl ortaya çıkıyor.
Tabii önemli bakımmış.
Değil mi?
Tabii genç kalmamızı sağlıyor.
Evet, evet. Şimdi Sedacığım bir beş dakikamız geçti.
Bakımlı olmamızı sağlıyor. Hı hı.
beş dakikanın sonunda çayımız demlendi ve sana çayını ikram etmek istiyorum. Şöyle. İçinde ısırgan var, mate var, lavanta var.
Ellerinize sağlık. Lavanta en sevdiğim çiçek.
Değil mi? Bir, ko- bir koklar mısın lütfen?
En sevdiğim çiçek. Hmm.
Çok hoş değil mi?
Aynen.
Evet.
Ben mesela şeyde atarım bitki çaylarına. Em, tatlandırıcı şekerler var ya. İyi mi?
Tatlandırıcı atıyorsun. Bence tatlandırıcı atma. Onun yerine meyan kökü kullan.
Hı hı. Ne kot ne kot?
Meyan kökü.
Hmm.
Meyan kökü, bak sana göstereyim ben. Burada meyan köküm var benim. Hemen bulayım sana göstereyim meyan kökünü. Meyan kökü e, şekerden altmış kat daha tatlı bir madde içerir. Yani şeker kullanmadan meyan köküyle çayını tatlandırabilirsin. Hatta bu kökten bir tane çayının içine atalım.
Ay harika bir sırmış bu. Evet.
Bir şimdi tadına bak, bir de bir beş on dakika sonra meyan kökü iyice içine karıştıktan sonra tadına bak.
Hı hı.
Ne kadar tatlandığını göreceksin çayının. Hiç tatlandırıcı kullanmıyorsun. Tamamen bitkisel ve çayını şekerden çok daha iyi tatlandıracak. Evet, meyan kökümüzü yerine koyalım. Evet Sedacığım, neler yapıyorsun şu anda?
Şu an hazırlanıyorum işte. Hmm, birkaç proje var. Onlara hazırlanıyorum.
Hı hı.
Diksiyon dersi alıyorum.
Hı hı. <laughs> Diksiyon dersi alıyorsun, evet.
<laughs> Evet biraz zorlanıyorum.
<laughs> Nerede büyüdün Almanya'da?
<laughs> Günlük hayatta ama uygulamaya.
Hı hı.
Başkent iletişimden al- alıyorum işte eğitimimi.
Başkent iletişimden alıyorsun.
Hı hı.
Almanya'da hangi şehirde büyüdün?
Hamburg'da. Hı hı.
Hamburg'da büyüdün. Kaç yaşında geldin Türkiye'ye?
On, on altı on yedi yaşında geldim.
on altı on yedi yaşında geldin. Yani ana dilin Almanca aslında senin.
Evet. Evet ana dilim aslında Almanca.
<laughs> Hı hı.
Bir de Almanca öğretmenini de okuyorum şimdi.
Evet, onu da okudum ben.
Evet.
Almanca öğretmeni. Do- Dolayısıyla artık her şeyin Almanca senin. Türkçe senin için zor bir dil.
Kesinlikle. Ya aslında Türkçe zor bir dil değil de hani bazen ama yanlış anla- anlayabiliyorum bazı deyimleri, atasözleri.
Hı hı.
Alınganlık olabiliyor, kendimi ifade ederken de yanlış anlaşmalar olabiliyor. Toparlamak için bayağı bir çaba gösteriyorum bazen.
Onun için doğru örnek gerek.
Onu demek istemedim, aslında bunu demek istedim falan.
Anladım. Eskişehirlisi değil mi? Ailen Eskişehirli.
Evet, Eskişehirliyiz.
Ben de Eskişehir'de okudum tıp fakültesini.
Aa harika.
Evet, Eskişehir mezunuyum. Bayılırım Eskişehir'e. Buradan Eskişehir'deki dostlarıma selam olsun.
Kesinlikle ben de. Herkese selam söylerim.
Müthiş güzel bir şehirdir.
<laughs>
Anadolu'nun içinde ve Eskişehir'de okumuş olmaktan dolayı hep çok gururlanırım.
Ben de Eskişehir'de okudum liseyi. Hı hı.
Aa, çok güzel. Harika.
Lise.
<laughs> A- Alman telaffuzuyla.
Ya ben çok, ya ben çok, çok keyif alıyorum yani e, yurt dışında kalmış
<laughs>
Evet evet.
insanların daha sonra böyle konuşması ben çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Hocam hiç keyif almıyor ama.
<laughs>
<laughs> Hala bir düzeltemedin diye kızıyor bana.
Hocamın işi zor diyorsun.
Evet.
Evet.
Ama bir de oyunculuk eğitimi alıyorum şu an.
Harika.
Birebir alıyorum. Ondan sonra başka iletişimden yine alıyorum. Öyle.
Kendimi geliştirmek için elimden geleni yapıyorum diyorsun.
Evet evet. Hı hı.
Mükemmel. İnsanoğlunun kendine yapacağı en iyi yatırım eğitimdir diye düşünüyorum ben.
Evet, ben de açım eğitime ya. Böyle meraklıyım. Yani araştırmayı falan severim.
Hı hı. Çok güzel.
Üstüne düşmeyi falan her şeyini severim. Çünkü eğitimsiz hiçbir şey güzel olmuyor.
Çok güzel.
Hani şans da lazım, kısmet de lazım ama eğitim de mutlaka şart.
Tabii katılıyorum. Mutlaka lazım. Eğitim olmadan sadece şansla hiçbir yere gelemiyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Esat bugün sadece çocuklara yönelik, daha doğrusu sadece çocuklara değil büyükler de yer ama çocukların yiyebileceği, sevebileceği yemekler yapıyor.
Hocam çok güzel olmuş.
Çünkü bugün biz çocuklarda, çocukluk çağında beslenmeyi anlatacağız. Çocuklarımızı nasıl beslemeliyiz, obeziteyi nasıl tedavi etmeliyiz ya da yemek yemeyen çocukları nasıl yemek yedirebiliriz? Belki de ailelerin asıl problemi bu. Onu göstermek için bize çok güzel çocuk yemekleri hazırlıyor.
Evet hocam hemen kısaca bahsedeyim mi ne yaptım buradaki e, aşamada?
Lütfen.
Efendim ne yaptım? E, soğanları çok küçük küçük doğradım böyle kuş gözü şeklinde.
Hı hı.
Çok azıcık yine şeker kattım hocam ben. Çok az bir miktar karamelize olması için ben çok severim.
Eyvah.
Çünkü karamelize çok lezzet verir.
<laughs> Eyvah.
Bunu çok sık duyuyorsunuz benden ve duyacaksınız da. Ardından iki üç diş sarımsak kattıktan sonra yine küçük küçük doğramış olduğum renkli biberleri, yeşil ve e, kırmızı biberleri kattım. Onlar da şöyle birkaç dakika çevirdikten hemen sonra iki tane domatesin sularını aldım. Onları da ilave ettim ve son olarak kıymayı kattım. Kıymayla beraber daha e, bazıları kıymayı önce katar, e, domates sonra katar. Ben kıymayı daha sonra kattım. Ondan sonra rengi değiştikten sonra bol taze otlar, maydanoz, dereotu, kuru baharatlarla lezzetlendirdim ve közlemiş olduğum patlıcanları da içerisine kattım sevgili hocam ve bu, bu artık tamam.
Hı hı. Mükemmel görüntülü bir şey var orada.
Ben burada şey yapacağım şimdi. Krebimi yapmaya başlayacağım. Sumaklı krebimi yapmaya başlayacağım sevgili hocam.
Okey. Krebi yapmaya başlıyor sevgili Esat.
Bu soğuyacak zaten.
Bu arada Sedacığım bizim cilt analizimiz bitti. Bakalım Aysun Hanım'ın cildi ne durumda? Evet. Şuradan bu kameradan sanırım görebileceğiz. Evet Handan Hanım ne durumda?
Evet, Aysun Hanım'ın lekeleri biraz yüzeyde ve cilt nemsizliği çok yüksek.
Hı hı.
Bunları şimdi oranlandıracağız.
Hı hı.
Cihazımız Aysun Hanım'la aynı yaşta olan yüz bayana göre bir oran belirleyecek. Yani Aysun Hanım'la aynı yaşta, aynı cilt tipine ve aynı iklim şartlarında yaşayan yüz bayana göre verecek.
Evet. Hı hı.
Leke oranımız yüzde altmış. Bu şu demektir: yüz kadından altmışından iyi ama kırkından daha kötü durumda lekeleri.
Yani iyi bir durumda ama yüzde kırklarda gibi, yüzde yüz değil.
Evet, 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 evet.
Evet.
Güneşe çok maruz kaldığı için e, cilt nemsizliğimiz yine aynı şekilde özellikle göz çevremizde görüyoruz.
Hı hı.
Burada da oranımızı yüzde on yedi vermiş.
Evet. Kırışıklıklar ne durumda? Yüzde on yedi. Yani bu yaştaki yüzde seksen üç bayandan daha iyi durumda.
Evet. Daha kötü durumda.
Daha kötü durumda.
Evet.
Oo.
<laughs> Daha kötü durumda.
<laughs> Yani yaşına göre bayağı bir kırışıklığı var Aysun Hanım'ın.
Evet, evet. Düzgünlüğümüze bakalım. Evet, düzgünlüğümüzde e, şurada görmüş olduğunuz renkler fena değil, yüzde seksen dokuz iyi durumda.
Aha. İyi durumda. Güzel.
Evet, hemen grafiklerden bakacağım.
Bir tek kırışıklık açısından kötü durumda galiba.
Evet.
Onun haricinde çok ciddi problemi yok.
Hı hı. Şurada verilen değer e, kötü, fena değil, <laughs> iyi ve çok iyi.
Hı hı.
Aysun Hanım'ın eksi otuz üçlerde çizgileri ve nemsizliği.
Peki bakalım şimdi bu cilt analizinin ışığında Evrim Hanım'ın yapacağı özel bakımdan ve özel alçı maskesinden sonra Aysun Hanım'ın cildi ne hale gelecek?
Evet.
Bakalım görelim. Bir de o zaman kontrol için öncesi sonrası yapacağız Sedacığım.
Tekrar bir analiz yapalım.
Bir analiz daha yapacağız ve bakalım ne hale gelecek.
Evet.
Evet, şimdi Aysun Hanım'ı biz cilt bakım koltuğumuza alalım. Aysun Hanım'ın cilt bakımına yavaş yavaş başlayalım. Evrim Hanım gelecek. Buyurun Aysun Hanım. Sizi alalım biz cilt bakım koltuğuna. Evet. Sedacığım hiç kilolarla başın derde girdi mi?
Evet. Hızlı alırım, hızlı veririm.
Hızlı alırsın, hızlı verirsin.
Evet. Neden olduğunu hiç anlamam.
Spor yapıyor musun?
Yaptım evet. beş yaşına, e, şu anda fazla yapamıyorum.
Şu anda yapıyor musun?
Ama beş yaşından on dört yaşına kadar jimnastik yaptım.
Hı hı. Aa, benim kızım gibi. Benim kızım da Ece de
Hı hı.
Evet, Ece müthiş ama Ece izlediniz mi
jimnastik yapıyor. <laughs> Az önce
Evet,
az evvel?
izleyebilir mi?
pilates yaparken izledim.
Pilates harikaydı.
Nasıl? Başarılıydı değil mi?
Evet.
<laughs>
Bir de yüzme yaptım.
Evet.
Şey, can, can kurtarma sertifikasına kadar yaptım.
Oo, harika.
Hı hı.
Çok güzel. Dalış var mı?
Bir de dalış da yaptım işte. Dalyan'da biraz kursa gittim.
Hı hı.
Hani, hani tatildeyken.
Ha, tatilde. Aa, güzel.
Evet ama biraz hani o kurs hani şey ehliyet almak için.
Peki neden bıraktın? Şimdi neden bırak devam etmiyorsun?
Jimnastiği.
Evet, sporu.
E, fitness'e gittim işte. Ondan sonra işte ya bulamadım zaman.
Hı hı.
Çünkü ben bir de açık öğretimde de okuyorum.
Hı hı.
Bir de evet iki okul birden okuyorum.
İki okul birden okuyorum diyorsun.
Bir de kendimi eğitmeye çalışıyorum.
<laughs>
Başkent iletişimde işte oyunculuk ve diksiyon.
Hı hı.
Biraz eğitimden haşır neşir olunca insan olmuyor. Fazla zaman ayıramıyor artık.
Olmuyor değil mi? Peki.
Evde ama birkaç figür yapıyorum böyle pilates figürleri. Böyle C D'ler aldım. Topumu aldım.
Harika.
<laughs> Şey, o minder var ya ondan.
Harika, çok güzel. Aslında en güzel spor evde rahat ve kolay olarak yapılan spordur.
Hı.
İlla bir yerlere gitmek, abone olmak, e, ne bileyim dışarıya çıkmak gerekmiyor.
Evet.
Günlük hayatın içinde kolayca uygulanabilen sporlar iyi sporlardır.
Hı hı.
Keyifle yapılan sporlar iyi sporlardır. Bizim problemimiz bu galiba. Biz e, Türk milleti olarak biraz böyle şey yapamıyoruz. E, sporu devam ettiremiyoruz.
Evet. Ama ben yapmaya çalışıyorum mesela.
Sporu devam ettiremiyoruz.
Gidiyorum Caddebostan'da paten sürüyorum.
Harika. Peki beslenmene dikkat ediyor musun?
Kesinlikle şey fast food yemiyorum. Hiç sevmiyorum.
Mükemmel.
Hiç sevmediğim şey.
Mükemmel. Lütfen tekrarlar mısın?
Hiç sevmediğim şey varsa fast food.
<laughs> Harika, çok güzel. Seni kutluyorum.
Katiyen yemem.
Seni kutluyorum. Bizim harika bir mutfağımız var.
Ben ev yemeklerini çok seviyorum. Sulu yemekleri.
Çok güzel. Sulu yemekler mükemmel.
Kuru fasulye, nohut. <laughs>
Oo.
Mükemmel, mükemmel.
Yani.
Ama yağlı olmayacak değil mi?
Etli yani. Yok yok etli yani.
Evet. Esat'cığım yağlı olmayacak.
Hocam zaten içinde var.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani
Onlar benim en sevdiğim yemeğim işte.
Şimdi e, benim için konuklarımın bir anlamında rol model olmaları.
O üç.
Birazdan senin vücut analizini yapmak istiyorum.
Evet.
Kilolarını, yağ oranını herkese göstereceğiz. İşte bakın sağlıklı genç kız böyle olur diyeceğiz.
<laughs> Görelim mi sağlığımı?
Göreceğiz. Hiç merak etme.
İki senedir biraz boşladım.
Gayet ince görünüyorsun. Ee, Bunu örnek olarak gösterebilmek çok önemli. Bu yapılabilir bir şey, zayıf kalınabilir.
Tabii.
Bunu göstereceğiz ve bakalım acaba ne çıkacak yağ oranı, kas oranı.
Bakalım kaslarım ve yağlarımı görelim.
Az sonra göreceğiz.
Ben de öğreneyim.
<laughs> Evet, az sonra göreceğiz.
Ona göre de kendimi toparlayayım.
Evet, bir yandan Aysun Hanım'ın cilt temizliği yapılıyor.
<laughs>
Şu anda Evrim Hanım bir köpük vasıtasıyla, bir cilt temizleme köpüğü vasıtasıyla Aysun Hanım'ın cilt temizliğini yapıyor. Ne yapıyorsunuz şu anda Evrim Hanım?
Oh.
E, bugün olgun, bugün olgun ciltteki e, problemleri tedavi amaçlı özel bir maske seçtik.
Hı hı.
Bu maskemiz lifting etkili, yani toparlama ve sıkılaşmaya yönelik bir maske kullanacağız. E, maskemizin içerisinde ginseng, portakal, C vitamini ve deniz kolajenleri bulunuyor.
Yani tamamen bitkisel bir maske.
Kesinlikle tamamen bitkisel.
Tam bana göre. Harika.
Evet, terma, e, maskemizin özelliği var. Termal etkili, yani ısı etkili. Bu aktif bileşenlerle birlikte birleşerek cilde enerji verecek, cildi toparlayacak, hücre yeni hücre oluşumunu destekleyecek ve ciltte toparlama, sıkılaşma yapacak.
Portakal var, ginseng var, C vitamini var.
Ginseng var, deniz kolajenli.
Deniz kolajeni var. Harika. Portakal içinde özellikle kabuğunda son derece önemli bir madde barındırıyor. Antioksidan ve e, kanser tedavisinde bile etkili bir madde bu.
Hmm.
Cilt bakımında son derece önemli. C vitamini zaten cilt bakımının vazgeçilmezi, olmazsa olmazı.
Hı hı.
E, ginseng zaten mucizevi bir bitki. E, özellikle Uzak Doğu Asya'da son derece yaygındır. Çin'de, Kore'de ginseng çok fazla tüketilir ve o kadar fazla etkisi vardır, o kadar çok yayın var ki hakkında inanamazsın. Mucize bitkilerden bir tanesidir.
Zaten çok uzun yaşıyorlar. Bayağı bir sağlıklı insanlar.
Değil mi? Çok sağlıklılar.
Evet. Yemekleri de hep sebzeli falan. Çok güzel.
Evet, evet, evet. Çok sağlıklılar.
Çok lezzetli bence.
Çok yağ tüketmiyorlar galiba.
Evet evet.
Evet Esat.
Susam yağı.
Ben çok güzel yemek yaparım. Çin yemeği.
Susam yağı. Çünkü nereden? Geçen ay ben Güney Kore'deydim.
Aha.
Ee, bir hafta boyunca hocam aç gezdim. <laughs>
<laughs> Her taraf deniz ürünü değil mi?
Hocam deniz ürünü her taraf ve e, çok soslu ürünler çok seviyorlar.
Evet.
Ben de çok haz etmiyorum çok soslu ürünlerden.
Bir de bilmediğim bir ülkeye gidince çok soslu yemek beni tedirgin ediyor.
Hem tedirgini değil mi zaten biz yarışmaya gittiğimiz için sevgili hocam yanımızda bir sürü malzeme götürüyoruz zaten.